Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender'in yeni sezonunun ne zaman geleceği hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Bildiğiniz gibi daha önce de Tozkoparan İskender'in yeni sezonunun başlayacağı tarih hakkında tahminler yapmıştık. Fakat o tahminleri yaptığımız dönem yeni sezon hakkında hiç konuşulmuyordu. Söylentiler bile yoktu. Bu nedenle de o dönem yaptığımız tahminler tutarlı olmadı. Bu sıralar ise Instagram'da ve YouTube'da dolaşan bir söylenti var. Ayrıca Tozkoparan İskender dizisi yapımcısı Elif Hamamcı'nın paylaştığı bazı storylerden de yeni sezonun yakında olduğunu anlayabiliriz. Gelin isterseniz ilk olarak yapımcı Elif Hamamcı'nın paylaştığı storylere bakalım.
Anne bir yastık ver bana.
Ne arıyorsun kız? Abo üşüttü.
Bu storylerde gördüğümüz kadarıyla uzun zamandır Tozkoparan İskender ile ilgili bir şey paylaşmayan Elif Hamamcı'nın Tozkoparan İskender fan hesaplarının paylaştığı şeyleri alıntılamış olduğunu görüyoruz. Yani buradan da Tozkoparan İskender yeni sezonunun yakında olduğunu anlayabiliriz. Bunların yanında YouTube ve Instagram'da yeni sezonun 26 Eylül'de başlayacağına dair söylentiler var. Fakat ben yeni sezonun 26 Eylül'de yayınlanacağını düşünmüyorum. Çünkü 26 Eylül çok yakın bir tarih olmasına rağmen halen fragman yayınlanmadı. Bu nedenle de büyük ihtimalle yeni sezon 26 Eylül pazar günü yerine 3 Ekim pazar günü başlayacak. Bana göre 26 Eylül'de ancak fragman yayınlanabilir. Fakat yeni bölüm o gün başlamaz. Yeni bölüm çok büyük bir ihtimalle 3 Ekim'de olacak. Sizin de tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum. Eğer herkes yorumlarda tahminlerini belirtirse fikir alışverişi yapabilir ve yeni sezonun başlama tarihini doğru şekilde tahmin edebiliriz. Yorumlarda sizi bekliyor olacağım. Bu tarz bilgilendirici güncel videolar için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.